Arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte iki yüz elli aboneye özel bir soru cevap videosu gerçekleştiriyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım. Herkes bir sürü soru yazdı ve bu yüzden herkese çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince hepsini okumaya çalışacağım. İlk olarak Nihan yedi, yani Nihan'dan gelmiş. Hangi yemeği seviyorsun? Arkadaşlar ben en çok makarnayı seviyorum. Ee, makarna türü olarak da spagettiyi seviyorum. Çünkü böyle ne bileyim uzun hali falan çok güzel geliyor. En sevdiğin hayvan ne? Arkadaşlar benim aslında üç tane en sevdiğim hayvan var. Kedi, köpek ve tavşan arkadaşlar. Ama en çok kediyi seviyorum arkadaşlar. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Büyüyünce arkadaşlar ben mimar veya doktor. Ama cerrah gibi bir doktor değil de daha çok böyle işte çocuk doktoru gibi bir doktor olmak istiyorum. Hobilerin ne? Arkadaşlar hobilerim aslında dört tane var. P K X'de oynamak, shorts videosu yüklemek. Ee, yani çok güzel oluyor. Nedenini bilmiyorum. Resim çizmek ve müzik dinlemek. Aslında resim çizmeyi çok bilmiyorum ama müzik dinlemek, shorts yüklemek ve P K X'de oynamak var. Yani üç tane hobile, hobim var diyebiliriz. En sevdiğim dizi, en se yani en sevdiğim dizi aslında Öyle Bir Geçer Zaman Ki ve Afilli Aşk olabilir. Ee, ben Nihan'la yani kardeşimle bir sürü dizi bitirdim. O yüzden bir sürü dizi var ama en çok sevdiğim iki dizi sanırım bunlar. En sevdiğim ders. Ee, şimdi en sevdiğim ders aslında birkaç tane var. Matematik, İngilizce ve Türkçe fen de olabilir. Ee, tam bilmiyorum ama matematik, İngilizce, Türkçe ve fen. Bu dört dersi seviyorum arkadaşlar. Ee, yani nedenini bilmiyorum. Yani bazen aslında anladığım konularda bana güzel geliyorlar. Ama bazen anlamadığım konularda da zorlanabiliyorum. Yani o yüzden değişiyor ama sanırım şu anlık en çok sevdiğim ders bunlar. Ama en çok hangisini seviyorsun diye sorarsanız sanırım Türkçe. Ama matematik de olabilir, çok bilmiyorum. Not hepsini biliyorum demiş. Evet, hatta göz kırpma yapmış. Ben de sana buradan göz kırpıyorum. Şimdi Rümeysa Oyunda'dan yani kankamdan gelmiş. En sevdiğin arkadaşın yapıp göz kırpmış. Herkes göz kırpmış. Neyse arkadaşlar, en sevdiğim arkadaşım Rümeysa Oyunda arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Hatta en sevdiğin arkadaşın değil kanka. Kankam. Burcun ne? Burcum aslan arkadaşlar. En sevdiğin dizi, en sevdiğim dizi Afilli Aşk veya e, Öyle Bir Geçer Zaman Ki. En sevdiğin film. En sevdiğim film yok muydu? Yok herhalde. Yani ben çok film izlemiyorum arkadaşlar. O yüzden çok bilmiyorum. Daha çok dizi izliyorum. Ama film olarak Bilemedim şimdi. Ya birkaç tane tabii ki film izledim ama aklıma gelmedi şu anda. Aklıma gelirse söylerim. En sevdiğin hayvan? Köpek, tavşan ve kedi ama en çok kediyi seviyorum. Bir hayvan olsaydın hangi hayvan olurdun? Sanırım kedi olurdum çünkü e, hem yani sünnet, o yüzden yani güzel bir hayvan ve temiz bir hayvan, bu yüzden kedi. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Mimar veya doktor. Bir renk olsaydın hangi renk olurdun? Ee, sanırım kedi olurdum. Çoğunu biliyorum zaten demiş. Gülme işareti koyup kalp atmış. Ben de ona buradan kalplerimi gönderiyorum. Teşekkür ederim sorularınız için ikinize de kızlar. Şimdi Esma Yıldız'dan gelmiş arkadaşlar. Sorular. En gıcık olduğun kişi kim? Arkadaşlar benim en gıcık olduğum bir kişi yok. Yani var olsa da bir tane falan vardır. Ama arkadaşlar burada çok fazla söylemek istemiyorum. Yani isim vermek istemiyorum diyelim. Arkadaşlar çok ses gelirse kusura bakmayın. Tekrardan devam ediyoruz. Ee, takipçilerimi ne kadar çok sevdiğini bir kelimede anlatabilir misin? Ha, ne kadar çok sevdiğimi. Onları çok seviyorum ve dünyalar kadar, hatta sonsuz seviyorum, sonsuz diyebiliriz. Yani aslında tek bir kelimeyle anlatılamazlar çünkü hepsi çok özeller benim için. Yani takipçilerim. Hobin ne? Hobim resim çizmek, müzik dinlemek, P K X'de oynamak ve shorts videosu yapmak size. Ee, Burcun ne? Burcum Aslan. Biraz geç yazdım kusura bakma diye bir kalp atmış. Hiç problem değil. Ben de sana kalp gönderiyorum. Çok teşekkür ederim e, sorular için. Şimdi Queen Blackpink'ten gelmiş. Queen Blackpink kaç yaşındasın demiş. Kaç yaşındayım arkadaşlar? on iki yaşındayım yakında. on üçe geçeceğim ama çok yakında değil, yani birkaç, birkaç ay sonra. En sevdiğim renk e, mavi, pembe ve mor ama en çok sanırım pembe. Hedefim beş bin abone olmak, kreatör olmak istiyorum ama beş bin aboneden önce bir hedefim olsaydı bin abone olurdu. Bu kadar, seni çok seviyorum demiş. Ben de sizi ve seni çok seviyorum. Çok teşekkür ederim soruların için. Ecin Neşan Pan'dan gelmiş. Beni ne kadar seviyorsun? Seni dünyalar kadar çok seviyorum prensesim. Ee, en sevdiğim kreatör Venüs veya Özgüç T V. İkisi de olabilir. Çok bilmiyorum arkadaşlar. Çok karar veremedim. En sevmediğim kreatör arkadaşlar, isim vermek istemiyorum bu yüzden. Ee, ama hani çok sevmediğim bir kreatör değil yani. Böyle aşırı aşırı e, sevmediğim bir kreatör değil. Bütün kreatörleri zaten seviyorum. Sadece hani çok fazla sevmediğim bir kreatör var. Ama şu anda isim vermek istemiyorum arkadaşlar. Admin mi Nimda mı? Hangisini daha çok seviyorsun demiş. Arkadaşlar bence admin. Yani ben en çok admin seviyorum.
Feyza'dan gelmiş. Yaşın kaç? Yaşım on iki, on üçe gireceğim yakında. Nihan kaç yaşında? Nihan'la aynı yaştayız arkadaşlar. Nihan da on iki yaşında. Rümeysa kaç yaşında? Rümeysa on bir yaşında. Ne zaman doğdum? on dokuz Ağustos iki bin onda doğdum. Kalp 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 atmış. Ben de size kalp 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 atıyorum. Lütfen beni çıkart. Çıkarttım. Ee, bu Defne'den gelmiş. Ama sanırım babasının hesabı Cüneyt Güngör. Ee, Defne diye, yani Defne diyelim. Defne'den gelmiş bu. C R ne demek? C R demek arkadaşlar. Ee, atıyorum birisinden bir video fikri aldınız. Ee, oradaki kullanıcı, yani eğer bu videoyu atıyorum bir tane video fikrini çok beğendiniz. Bunu da yapmak istiyorsunuz. Bunu yapmak için de o kullanıcıdan, yani o yapan kişiden C R alıyorsunuz. Yani onun ismini videoya yazıyorsunuz. Böylece C R verdiğinizde hani kimin yaptığını belirtmiş oluyorsunuz. Fikrin kimin olduğunu belirtmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden C R veriyoruz. Okulda Rümeysa dışında kimi seviyorsun? Arkadaşlar ben en çok Rümeysa Oyunda'yı seviyorum. Rümeysa da benim sanal arkadaşım. Ponçik Play'i seviyor musun? Ponçik Play'i seviyorum arkadaşlar. Ee, arada sırada izliyorum. Çok izlemiyorum ama. Ee, nerelisin? Arkadaşlar ben Sinopluyum. Bu Kitty Cat'ten gelmiş. En sevdiğin YouTube kanalı ne? Rümeysa Oyunda ve Nihan yedi P K X'de arkadaşlar. İşte videoları çekmeyen bir insan olarak söylersek Meryem Can veya Ne Oluyor Ya olabilir ama Ne Oluyor Ya'yı çok izlemiyorum arkadaşlar. En sevdiğin arkadaşının adı ne? Rümeysa.
Arkadaşlar bu Gatça Azra'dan gelmiş.
Yaşın kaç? Yaşım on iki, on üçe gireceğim. Yaşın kaç? Çok gelmiş arkadaşlar. Gerçek adım Reyyan. Çift Y ile arkadaşlar. Reyhan değil. Reyyan. Ee, ama ben Relly koymamın sebebi kanalıma e, benim P K X D'de kullanıcı adımın Relly olması. Bu yüzden buraya da, yani kanalıma da Relly ismini koydum. Ee, ve Relly'de aslında biz Nihan'la İngilizce oyun oynuyorduk. Ve bir isim koymuştuk kendimize.
Evet. Ben Nelly olmuş.
Ben de Relly olmuştum. O yüzden öyle koymuştuk yani. Ee, gerçek adım Reyyan kısacası, çift Y ile. Beni seviyor musun? Seni çok seviyorum ve hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kalp koymuş. Ben de ee, sana kalp koyuyorum ve seni çok seviyorum.
Kitty Cat'ten gelmiş.
Adın ne? Adım Reyyan arkadaşlar. Normal adım benim Reyyan. Ama Relly e, kanalımın ismi Relly olduğu için Relly diye hitap edebilirsiniz. İsterseniz Reyyan da diyebilirsiniz. Benim için hiç fark etmez. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi bu e, seferki yorum Marinette e, W ve Q'dan gelmiş. Yani kısacası Marinette'den gelmiş. Hemen e, okuyorum. Kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. Yakında, yani iki ay sonra yaklaşık on üçe geçeceğim. iki yüz altmış dokuz abuş olmuşsun. Çok teşekkür ederim. Şimdi de arkadaşlar Ponçikana'nın yorumu var arkadaşlar. Ponçikana demiş ki kaç yaşındasın? on iki yaşındayım. iki ay sonra on üçe gireceğim.
Burcun ne? Burcum Aslan arkadaşlar. Neden bu kadar güzelsin? Çok teşekkür ederim. Sana çekmişim. Şimdi hemen diğer sorumuza bakalım. Doğum tarihin ay ve kaçıncı gün? Arkadaşlar ben on dokuz Ağustos iki bin onda doğdum arkadaşlar. Arkadaşlar okulu seviyor musun yazmış. Okulu seviyorum. Sadece sınav haftalarında çok fazla gitmek istemiyorum. Ama genel olarak öyle çok sevmediğim bir yer değil tabii ki. Ama yani aşırı aşırı seviyordum, seviyorum da diyemem. Yani orta diyebiliriz. En sevdiğin YouTuber. En sevdiğim YouTuber P K X D kanalı olarak düşünürsek e, Rümeysa Oyunda ve Nihan yedi. E, yani normal kanal olarak düşünürsek hani nasıl diyebilirim? Hani kreatörlerden olarak Özgüç T V ve Venüs. E, normal YouTuber hani P K X D videoları çekmeyen YouTuber olarak Meryem, Can ve Uzun Makarna, ondan sonra Ne Oluyor Ya. Bu üçü olabilir ama Ne Oluyor Ya'yı çok izlemiyorum arkadaşlar bu şekilde. En sevdiğin arkadaşın. Arkadaşlar benim aslında e, en sevdiğim arkadaşım Rümeysa Oyunda. Hatta kankam diyebiliriz. Yani e, en sevdiğim arkadaşım kankam yani Rümeysa Oyunda arkadaşlar. Cevaplarsan bu kadardı. Cevaplarsan sevinirim yazmış. Çok teşekkür ederim soruların için. E, ellerine sağlık. Bu
Sorular bitti arkadaşlar. Bakıyoruz. Okumadığım soru varsa. Sanırım bitti. Arkadaşlar sorularınız için herkese çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten bana
fazlasıyla çok fazla soru geldi. Ee, yazamayanlar da üzülmesin arkadaşlar. Ee, part ikisini çekebilirim yakında. Yani çok yakında değil ama yaklaşık bir aya üç yüz oluruz bence. üç yüz olduğumuzda da veya üç yüz elli olduğumuzda tekrardan gelir. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bana yazdığınız sorular için çok teşekkür ederim. Ellerinize ve emeğinize sağlık. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.